Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza, videomuza hepiniz
hoş geldiniz.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte eski bir TikTok challenge diyeyim, ona gideceğiz. Aklımıza böyle bir fikir geldi. Bayağıdır da video atmıyorduk. Arkadaşlar hani böyle soru soruyoruz. Kim böyle şeyse kafamızı batırıyorduk. Hatta şöyle kaplarımızı da gösterelim. Sorularımız da hazır. Tam 21 tane sorumuz var. Bir tane 20 taneydi. Bir tanesini sonradan ekledim. Şimdi oturun, ben bir şu kamerayı ayarlayacağım. Şimdi arkadaşlar kamerayı ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burayı böyle ayarladık.
Tamam mı?
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Ay heyecanlandım.
Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar annem soruyu sormuyor maalesef. Söyledi ama sormuyor yine de. Şimdi görmesin hadi. Kafanızı biraz böyle öne gidin. Başlıyoruz. Hadi, hadi sakin olun. Kim daha çalışkan? Kim daha?
Bekle bekle.
Hadi kim daha yaramaz? Kim daha? Şimdi arkadaşlar bir kendilerine gelsinler. Kim daha ablasına düşkün? Sonra kim daha babasına düşkün? Arkadaşlar Zeynep ikide bir durduruyor. Ne yapıyorsa artık tabii. Beşinci sorumuza geçtik. Kim daha çok televizyon izler? İkisi de izle. Ama ben seni batırmamıştım. Kendin gittin oraya. Kim daha çok yemek yer? Zeynep yiyor yiyor ama gene açım diyor. Kim daha çok para harcar? Ayşe bulduğu parayı harcıyor. 8. soruya geçtik. Kim daha çok süslü? Buna zaten herkes biliyordur. Yani siz daha yeni yeni öğreniyor olabilirsiniz. Kim daha çok abur cubur yer? Zeynep her gün ver, her gün yer. Daha sonra 10. soruya geçtik. Kim daha çok bir şeylerden korkar? Ayşe'nin üstüne yoktur. Ayşe karanlıktan bile korkuyor yani.
Ha arkadaşlar korkmuyorum. Zeynep de korkmuyor.
İnşallah.
Ben korkmuyorum.
Kim daha çok yemek seçer? İkisi de yemek seçiyor. Bunda diyecek lafımız yok. Hadi devam edelim. İyi misiniz?
Evet.
Oyunda kim mızıkçılık yapar? Az önce yaptı gitti geri geldi.
<laughs>
Kim daha çok dağınık? Tabii ki de Zeynep. Zeynep'in gene bunda eşhedü enne ilallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Gene Zeynep'in ilk ması bir temizleyelim şöyle.
Üstüm ıslandı.
Bir şey olmaz, değiştirirsin. Tamam.
Ben
Şimdi nerede kaldık? Kim daha dağınık? Kim insanı daha çok sinir eder? Aşk kafan görünmüyor. Ayşe böyle bir falan yapıyor, beni sinir ediyor. Onda da üstüne yok Ayşe'nin. Kamerayı biraz arkaya alayım değil mi? Şöyle.
Evet
Ay düşüyordu. Heh. Böyle daha iyi. Şunu da çekelim. Kaçıncı sorudayız arkadaşlar? 15. sorudayız. Kim daha çok becerikli? Ayşecik fasulye bile ayıklıyor maşallah.
Maşallah subhanallah.
Kim daha becerikli onu geçtik. Kim daha komik? Ayşe'nin bir gülmesi var benim. Güldüre güldüre ölüyor.
Ay gözümü
Şimdi kim daha çok?
Allah bir gözüm gitti, bir gözüm gitti.
Kim daha çok? Mandalina canavarı. Arkadaşlar Zeynep'i bırakın bir dakika dur. Zeynep'i bırakın günde 5 tane mandalina rahat yer. Bırakmadığımız halde 3 tane yiyor.
Arkadaşlar günde bir poşet mandalina yiyor. Bir kilo mandalina.
Şimdi kaçıncı soruya geçtik? Çok mandalina yer dedik. Kim daha çok, ay kim daha iyi poz verir? İkisi de yani yaşlarına göre idare eder. Sallayayım biraz sularımız aksın. Kim daha çok cana yakın? Kim annesine daha çok yardım eder? Burada ikisi de yardım etmiyor, ikisinde. Yani Ayşe azıcık yardım ediyor.
Azıcık soğuk.
Sonuncu sorumuza geldik arkadaşlar. Bundan sonra videoyu bitireceğim. Kim daha çok... Okuyamadım kendi yazımı. Kim daha çok ağlar ve zırlar? Ayşe her şeyi zırlıyor. Her şeyi zırlıyor.
Subhanallah maşallah.
Evet arkadaşlar bir video... Zeynep burada donuyor. Evet arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.